Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü anlatacağım nişancılar çok zor değil. Çok da metada değiller. Yani yine oynanır fakat diğerlerine göre daha az piklenir. Yani bu hero'larla rahat bir şekilde elmasa, platine çok rahat bir şekilde çıkarsınız. Yeni başlayanlar için tabi. Hero'muza gelecek olursak şimdi. Hero'muzun pasifi çallara girdiğinizde hareket hızı sağlıyor. Bayağı bir hareket hızı. Ve burada gördüğünüz gibi bir sonraki normal saldırınız güçlendirildi diyor. Bu çalıya girdiniz, örnek veriyorum vurdunuz rakibe, iki tane ekstradan bir hasar bıraktı ve 5 saniye bekleme süresi var. Çalda yine tekrardan geldi. Bu yüzden bu hero oynarken genelde en geride kalıp çallardan çıkıp vurmanız daha iyi olur. Çünkü direkt burst damage, yani anlık hasarla çok fazla bir hasar bırakıyorsunuz. Lindis videomun zaten başında da gördüğünüz gibi çaldan çıkıp vuruyorum. Esprimize gelelim. Esprimiz gördüğünüz gibi daire oluşturuyor, büyük bir alan. Burada görüş sağlıyor rakibe. Çalda kim var kim yok. Örnek veriyorum. Bu Kha'Zix, Elsu, Batman, Quillen bunların counter'ı bu skill yani. Rakibi gösteriyor. Ve bu skill gördüğünüz gibi rakibin üzerinde 3 tane stack biriktiriyor. Üçüncü vuruşta patladığında ekstradan bir hasar bırakıyor rakibe. S2'ye gelelim. S2'si oynatabildiğiniz bir daire oluşuyor. Bayağı bir büyük. Bir tuzak bırakıyor yere. Rakip slow yiyor, yani hareket hızı azalıyor ve belli bir süre içerisinde rakip o dairenin içinde kaldığında ekstradan bir hasar yiyor. Ve şunu yapın. Jungle oynuyorsanız S2'yi fullleyin. Lane oynuyorsanız S1'i fullleyin. Çünkü lane'de S1 daha bir ön planda oluyor. Neden? Çünkü rakip ADC'yi düşürmek için, ona daha fazla hasar bırakmak için. Ultisine gelecek olursak, ultisi aynı dediğim gibi birazcık bir flicker görevi görüyor ve o görevi görürken rakibe hasar bırakıyor. Ve altta 3 stack olduğunda 3 vuruş yapıyor ve kritik vurma olasılığı da tabii yüksek. Yani bununla nasıl bir combo yapabilirsiniz? Örnek veriyorum, rakip bu çalıda görmüyorsunuz. S1'i bastınız, geri kaçtınız. Ultiyi bastınız, yine kaçtınız çalıya. Çünkü pasifinizin gelmesini bekleyin. Çünkü fazla bir hasar bırakıyor. Yani bu hero çok bir zorluğu yok. Hareket hızına gelecek olursak, şu an çıkıyorum çalıdan. Şu an hareket hızım 503 gözüküyor. Çalıya giriyorum. 720 oluyor gördüğünüz gibi. Ayakkabıyı da bilerek bunu aldım hareket hızını göstermek için. Lane oynuyorsanız yaldızlı ya da savaş botunu çıkın, daha faydalı olur. Çünkü her videomda dediğim gibi kitle kontrolle çok rahat ölüyor bunlar. Slikim ve yaldızlı. Ben bunu sabit alıyorum çoğu hero'ya. Çünkü sıyrılmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok da seri bir şekilde vuruyor rakibe.
Şimdi bakayım bununla ilgili başka ne anlatabilirim. Tuzakları genelde rakibe slow vermek için atın. Yani rakibe attınız, rakip bundan rahat bir şekilde kurtulabilir. Eğer ki yaldızlı aldıysa zaten daha rahat kurtulur. Yani o yüzden S2'ye tutmaya çalışmayın. Genelde bunu slow vermek için kullanın. Şimdi bir sonraki hero'muza geçelim. Şimdi genelde Türk kızlarının en sevdiği nişancı olan tel annas oynayacağız. Yani onu göstereceğim. Yani bilmiyorum, hasarı falan güçlü fakat çok tercih edilmiyor. Neden? Çünkü mobilitesi yok. Yani kaçış bir yeteneği yok. Yani bu hero'nun da çok bir zorluğu yok zaten. Espri kullanın, vurun, bu kadar. Şu an pasifi yanımda kimse olmadığı için gösteremiyorum. Pasifi %8 fiziksel saldırı kazandırıyor. Yanımızda biri varsa. Örnek veriyorum. Şu an fiziksel hasarım 716. Bunun %8'i kaç oluyor? 7 çarpı 8 56. Yani bana ekstradan bir 56 hasar bırakıyor. Bırakıyor dediğim 56 fiziksel saldırı arttırıyor. Daha sonrasına gelecek şimdi. S1'ine gelecek olursak. S1'ini kullandığınızda uzun bir menzile sahip oluyor ve rakibe hem fiziksel hem de büyü hasarı bırakıyor. Yani bunun kritik skill'i zaten S1'in. Bununla geride kalıp böyle kayıt ata ata vuracaksınız. Ya bu kostümde kayıt atma şeyi çok güzel değil ya. Bence diğeri daha güzel. <laughs> Neyse, konudan sapmayalım. Onu da diğer şeyde deneyeyim. Gördüğünüz gibi sürekli kayıt atıyorum. S2'si üçlü bir ok gönderiyor ve rakibe slow atıyor. Size de hareket hızı veriyor. Bunu genelde suikastçılar falan geldiğinde onları atın. Rahat kaçın. Örnek veriyorum, fight'tasınız bot lane'de 2v2. Rakibe hasar vurmak için bunu kullanmayın. Çünkü karşı jungle'dan görüşünüz yoksa o geldiğinde kaçamıyorsunuz. Ona bekleyin. Ha, rakip jungle'ı gördünüz. Bot lane'deki nişancıyı da kesiyorsunuz. Kullanın. O ayrı bir şey. Ama bu skill'in şimdi ulti efektine <laughs> gelelim şimdi. Ultiye gelelim. Ulti de yine uzun bir menzile sahip. Bu ultiyi ne kadar uzaktan vurursanız rakip o kadar kitle kontrol etkisinde kalıyor. Dibinden vurursanız çok kalmıyor. 0.2 salise filan. Ne kadar uzaktan o kadar, örnek veriyorum buradan kullanıyorum. Rakip biraz daha fazla CC yiyor. Ama ulti efekti de çok iyiymiş bunun ya. Şimdi bunun bir kayıt atış şekline bakalım hemen. Şuradan full saldırı hızını çıkayım ben. Yani bunun kayıt şeyi çok efekti güzel değil ya. Kayıt atma şekli. Diğerini deneyelim bir de.
Bir de bunun kayıt atmasına bakalım. Ya şunun güzeline bak abi bak. Ne güzel kayıt atıyor ya bak. Bak ya uçarak kayıt atıyor ya. Var mı böyle bir şey ya? Ya gözünü seveyim siz söyleyin şunu. Ya bak kayıt atışına bak. Bir de diğer kostüme bak. Uçarak kayıt atıyor ya. Şu efektin güzelliğine bak. Lan konuşamıyoruz anasını satayım ya yorgunluktan. Ya bunun da çok bir ulti efektleri falan da yok. Ama onun ulti efekti daha iyi tabii. Ya bak ama bunun kayıt şekli ne bileyim çok daha güzel. Uçarak kayıt atıyorsunuz. Bunu da öyle göstermek için attım yani. Tabii zevkler tartışılmaz. Evet, şimdi oyun Strike of Kings zamanında sezon 1, sezon 2'de filan en çok tercih edilen nişancısı Slimz. Yani davşan yani. Bu hero'nun da çok bir zorluğu yok. Bu hero'ya da gelelim şimdi. Bu hero'nun pasifi rakibe her iki vuruşunuzda bir delme yaratıyor ve arkadaki rakiplere de hasar bırakıyor. Ve bunu sürekli saldırı hızıyla çok rahat bir şekilde döngüye sokabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde. Şuradan bir saniye saldırı hızını etkilemedi de. Espri gördüğünüz gibi yine uzun bir menzile sahip. Bu bir mızrak bırakıyor. Sanki kabilede yaşıyor zamana koyayım. Neyse. Bu mızrak ne kadar uzun, yani Tel'Annas'ın ultisi gibi, Levil'in ultisi gibi düşünün. Ne kadar uzaktan değerse rakibe o kadar çok CC atıyor. Yani mesela örnek veriyorum rakipte yaldızlı bot yok. Mesela bot bile almış yani bot akıllı amına koyayım, almayanlar da var. Neyse. Yaldızlı olmadığında en uzaktan değdiğinde rakibe yaklaşık 2,5-3 saniye bir CC atıyor. Ve çok fazla bir CC yediği için siz ona çok rahat bir şekilde hasar bırakabiliyorsunuz. S2'sine gelelim. Gördüğünüz gibi yine bir kısa bir daire oluşturuyor. Bu da sizi duvarlardan veya herhangi bir yerden kaçmak için zıplatıyor. Bu skill'in şöyle de bir avantajı var. Bu sadece sizi zıplatmaya yaratmıyor. Altta gördüğünüz gibi saldırı artışı diyor. Zıpladığınız zaman size ekstradan bir saldırı veriyor. Şöyle göstereyim size. Örnek veriyorum, şu an benim fiziksel saldırım 671, zıpladım. Gördüğünüz gibi 771. Yani bana son seviyede 100 veriyor. Ultisine gelecek olursak, ultisi canınızın %4'ü kadar fiziksel hasar veriyor. Yani ekstradan. Ve kullandığınızda hareket hızı sağlıyor ve bu süre 8 saniye. Rakipleri öldürdüğünüzde veya asist aldığınızda 3 saniye devam ediyor bu. Mesela birini öldürdüğünüzde 3 saniye daha devam etti. Birini daha 3, 3 böyle gidiyor. Zaten en fazla 5 kişi. Yani 15 saniye falan uzatabilirsiniz fight'ta. Bunun kombosuna gelecek olursak uzaktan rakibi görmeden, mesela rakibi görmeden mızrağı sallayın yani deneyin.
Yani bunda çok bir problem olmayacak. Mızrağı atıyorsunuz, S2 kullanıyorsunuz, direkt giriyorsunuz dibine doğru. Sonra geri çıkıyorsunuz. Dibinden vurmamızın sebebi arkasında başka rakip de varsa onlara hasar sıçratmak. Ve bu hasarı sıçratmak çok fazla önemli. Neden? Çünkü %100 fiziksel saldırı veriyor ekstradan. Gördüğünüz gibi 671 fiziksel hasar diyor. Burada da gördüğünüz gibi benim fiziksel hasarım 671. Yani o yüzden dibine giriyorum böyle. Ve rakip kontrol etkisinden çıktığı an ben de geri çıkıyorum. Peki şöyle bir hatalar da yapmayın kesinlikle. Örnek veriyorum, karşınızdaki tank değil, assassin veya savaşçı. Onun üzerine böyle atladınız. Flicker'ınız da yok. Ne yapacaksınız? Öleceksiniz. Ve bazı mallar da var yani. S2'yi kullanıyor, direkt ultiyi basıyor. Yani buna gerek yok. Bir kişi ulti açmanın çok bir mantığı yok. Yani çok gereksiz yani bunu. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Başka bu hero ile anlatabileceğim ne var? Örnek veriyorum, şey de yapabilirsiniz. Mızrağı attınız, geri de kaçabilirsiniz. Veya şunu da yapabilirsiniz. Şu an mesela flicker varsayalım. Attım, geri gittim. Geri flicker'la ileri atladım. Bunu niye yapıyoruz, örnek veriyorum? Çünkü rakipten bir kişi gördüm, diğerlerini görmüyorum. Rakip o sırada birisi bana atlayabilir veya yanıma gelebilir diye. Ya bu hero'yu şu an çok tercih etmiyorum. Yani çok fazla metada değil diğer nişancılara göre. Thorn, Kepeni, Hayate, Violet. Yani bunda çok şey yapmıyorum ama bununla da çok rahat platin, elmas buralara çıkarsınız deneyimli. Yani her nişancıyla çıkarsınız, o sizin kabiliyetinize kalmış zaten. Oyunculuğunuza kalmış. Ya buna da zaten belli bir arkanalar giriyorum bunlara da. Onları da diğer şeyi de göstereceğim zaten. Şu anlık bunlarla ilgili anlatacağım bu kadar. Umarım işinize yaramıştır.